Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Ne ettiniz de geldiniz? Bugün günlerden tarçın diyoruz. Tarçından bahsedeceğiz. Ama herkesin damak zevki farklı. Ben öyle etrafta bayağı bir tarçın pek sevmeyen insanlar da biliyorum ama böyle damak zevki seviyor sevmiyordan değil. Amanın tarçının ne faydaları var ne faydaları var, onlardan bahsedeceğiz. Böyle lüplettiğiniz zaman ne yapacağım? Hincik bir de tarçınla ilgili hemen aklımdayken aman karıncadır berekettir deriz ama hani evimizde böyle mutfağa üşürler, oraya buraya üşürler, karınca bazen bazı yerlerde çok olur. Karıncaları da hem öldürmemiş olursunuz. Bunu da bir çözüm olaraktan tarçın mevzusu geçerken de bunu da bıdırdayıverin diyor şimdi. Böyle kapı kenarlarına, cam kenarlarına, böyle yerlere, karınca olan yerlere, iyice geldiği yerlere tarçın koyarsanız bunu tozunu serpedebilirsiniz. Acı kirlilik olur, öyle olmayaz, yapmayan hayran aba derseniz de çubuklarından da çubuk tarçın olaraktan da koyabilirsiniz. O zaman karıncalar marıncalar amanın evlerden ırak gelmezler. Dışarıda kendi hayatlarına bakarlar. Tamam mı? Hincik geçen biz lüplettiğimiz tarçının faydalarına anlatıyoruz. Amanın ben ne yapıyorum? Böyle faydalarını da biliyorsun ya artık, şimdi siz de öğreneceksiniz. Bilmiyorsanız, biliyorsanız da bir üstünden geçmiş, tazelemiş olursunuz. Bitki çayı mı yapıyorsun? Bir tane bazıları büyük oluyor. Ortadan kırıveriyorum çubuk tarçını. Bitki çayımın içine tarçını ekleyiveriyorum. Ondan sonra kültür olaraktan yediğimiz içtiğimiz böyle salebin üzerine olsun, bozanın üzerine olsun, değil mi? Ondan sonra sütlaç yaptık bilmem ne. Bir sürü böyle sütlü tatlımızın üzerine falan eki eki veriyoruz. Eki eki veriyoruz tarçını. Hincik gelen bakalım. İlk başta neden bahsedeceğiz? Tarçının özelliklerinden kan şekerimizi dengeliyor. Kan şekeri açlık o yüksek düşük olur, tokluk yüksek düşük olur. Dengeliyormuş tarçın kan şekerimizi. Unutmuyoruz. Bunu yazdık bir kenara. Ondan sonra kan hücrelerinin, kemik hücrelerinin üretilmesine yardımcı olup atmış. Diyelim ki midede, bağırsakta bir takım iltihaplı durumlar var. Tarçın buna da iyi geliyormuş. Kolesterolünüz mü var? Tarçını gene bol bol tüketin. Kolesterolün düzenlenmesine de amanın pek bir yardımcı oluyormuş. Ondan sonra kireçlenmeniz mi var ki birçok kişilerde var. Amanın neler neler kireçlenme dertlerinden genelde yüksek yaşlarda çok büyümüş olan insanlarda olanlardan. Ondan sonra kemik erimesi. Kemik erimesi ne kadar fena. Kemikler bizim iskeletimiz yani. Buna da faydası varmış. Kemik erimesini de böyle iyi geliyormuş yani, güçlendiriyormuş. Dedik ya zaten kemik hücrelerinin üretilmesine de yardımcı oluyor diyerekten. Tarçını bol bol tüketmek lazım. Diyelim ki şimdi kış aylarındayız, soğuk aylardayız. Hastalanıp duruyoruz. Ne yapıyoruz? Soğuk alıyoruz. Amanın bu soğuk algınlığına da pek iyi geliyormuş.
<coughs> Pardon. Ta bitmedi gı, sayı batırın. Öksürüğe de iyi gelirmiş. Kanser. Çok da rastlıyoruz artık böyle bu yediğimiz içtiğimiz şeylerden, zamanımızın böyle şu anda en fena hastalıklarından kansere de, kanser hücrelerinin tedavisinde de çok fayda sağlıyormuş. Tarçını bol bol tüketem diyorum. Sağlıklı günler, tarçınlı günler diliyorum. Hoşçakalın.